Adam Clay bir arıcı ama onun için çok önemli biri bir dolandırıcılık yüzünden mağdur oluyor ve trajik bir sona sürükleniyor. Ama bu açgözlü dolandırıcılar şunu hesaba katmıyor. Clay, gizli bir program olan Beekeepers'ın bir ajanı ve hafife alınacak biri değil. Bu olay Clay'i intikam yolculuğuna çıkarıyor. Clay bu işten sorumlu olanları birer birer avlayarak adaleti kendi elleriyle sağlamaya karar veriyor. Konu, dolandırıcılık çağrı merkezlerine karşı bir intikam hikayesi olması açısından oldukça ilgi çekici. Fakat işin içine devletin gizli programları ve klişe Hollywood aksiyon kalıpları girince olay sıradan bir orta sınıf aksiyon filmine dönüyor. Hikaye biraz daha gerçekçi bir temele oturtulmuş olsaydı kesinlikle çok daha iyi olabilirdi. İyi yanlarından başlayalım. Jason Statham. Adam bir kez daha ne kadar karizmatik ve dövüş sahnelerinde ne kadar etkileyici olduğunu kanıtlıyor. Filmin aksiyon sahneleri gerçekten harika. Hızlı ama net, her darbenin gücünü hissediyorsunuz. Özellikle IMAX hoparlörlerinin etkisiyle bu sahneler izleyiciye tam anlamıyla geçiyor. Ve film R derecelendirmesine sahip olduğu için şiddet konusunda da geri adım atmıyor ama abartıya da kaçmıyor. Gelelim kötü yanlara. İşte burada işler karışıyor. Filmin aksiyon dışındaki sahneleri, ki bunlar filmin büyük çoğunluğunu oluşturuyor, genel olarak vasattan kötüye kadar değişiyor. Bu sahnelerde kalite bir sinema filminden ziyade bir dijital platform yapımını andırıyor. İzleyiciye pek bir şey hissettiremeyen sönük anlarla dolu. Diyaloglar kulağa tuhaf geliyor, oyunculuklar ise genellikle sorgulatıyor. Özellikle Verona Parker karakteri, sinema tarihinin en kötü yazılmış karakterlerinden biri olmaya aday. Karakterin her yaptığı mantık sınırlarını zorluyor ve gerçeklikten uzaklaşıyor. Üstelik bu karakteri canlandıran oyuncunun performansı da cringe seviyesinde. Eğer bu karakter tamamen çıkarılmış olsaydı, film ciddi anlamda daha iyi bir yapım olabilirdi. Bir de mantık sınırlarını zorlayan sahneler var. Özellikle finalde yapılan bir karar, bu kadarına da pes artık dedirtiyor. İzleyiciye tam bir şaka mı bu anı yaşatıyor. Ve evet, film bittiğinde jeneriğe geçiş o kadar garip ki. Sanki yönetmen ortada bir sahneyi kesmiş ve yeter, burada bırakıyoruz demiş. David Ayer'ın yönettiği The Beekeeper, Jason Statham'ı alıyor ve John Wick mi istiyorsunuz? Alın size bol bol diyor. Üstüne biraz da The Equalizer havası ekleyerek tam anlamıyla nostaljik bir aksiyon şöleni sunuyor. Film, 90 dakikalık bir durmaksızın koşan, patlayan, yumruklanan, eğlenceli bir kaçış fantezisi. Statham burada tam da kendisinden beklendiği gibi kötü adamları teker teker indiren, bunu yaparken havalı görünmeyi unutmayan ve arada bir yüzünüzde bu adam bir efsane ifadesi bırakan bir performans sergiliyor.
Tabii ki mantığı bir kenara bırakmak gerekiyor. Ama 80'ler ve 90'ların tek adam tüm orduya karşı tarzı aksiyon filmlerini seviyorsanız bu film tam bir nostalji ziyafeti. Eğlenceli, hızlı ve bolca abartılı. Ancak bazı şeyleri abartmak bir filmin eğlenceli olduğu anlamına da gelmiyor. Mesela filmdeki FBI ajanları. İzlerken bunlar FBI mı? Köy kahvesinden mi geldiler diye düşündürtecek kadar amatör. Karakterler anlamsız diyaloglarla dolu. Daha da kötüsü, hikaye kendi mantığını bile önemsemiyor. Filmde sürekli The Beekeeper programı denilen bir şey var ama bu programın ne olduğunu kimse açıklama zahmetine girmiyor. Eğitim süreçleri, zorluklar, geçmiş hikayeler, hiçbiri yok. Beekeeper adını duyunca vay canına, demek ki efsane bir şey dememiz bekleniyor. Ama izleyen kişi tam olarak neye efsane diyeceğini çözmekte zorlanıyor. Filmdeki olaylar, özellikle de kötü adamlarla ilgili kısımlar, absürtlük sınırlarını zorluyor. Bir başkanlık konağına sanki markete girer gibi girilip 30 adam öldürülüyor. Para hırsızlığı ve başkanlık yarışı öylesine sıradan bir şekilde ele alınmış ki neredeyse mahalledeki seçim havası yaratılmış. Öyle bir dünya yok. Mantıklı bir senaryoya ihtiyacınız var. Hele ki Jason Statham gibi bir yıldızın olduğu filmde. Gelelim oyunculuklara. Jason Statham dışında elle tutulur bir performans yok. Diğer oyuncular filmde sadece yer dolduruyormuş gibi görünüyor. Verona Parker'a selam çakalım burada. Çünkü kendisi cidden bir karakter nasıl yazılmaz sorusunun canlı örneği. Motivasyonlar o kadar zayıf ki. Adam 100 küsur kişiyi öldürüyor. Çünkü kendisine iyi davranan bir kadın kendine zarar vermiş. Bunun dramatik ağırlığını hissetmek için onların bağını görmek lazım. Ama film böyle detaylara inmekten tamamen kaçınıyor. The Beekeeper, eğlenceli olmayı başarsa da saçmalık seviyesiyle sınırları zorluyor. Eğer mantığı tamamen bir kenara bırakıp sadece patlama ve dövüş izlemek isteniyorsa eğlenceli olabilir. Ama mantıklı bir hikaye ve anlamlı karakterler arayanlar için büyük bir hayal kırıklığı. The Beekeeper senaryosunu The Expendables'dan tanınan Kurt Wimmer yazmış. Bu bilgi filmi izlerken kafada bir ampul yakıyor. Çünkü olay tamamen aksiyondan ibaret ve işin hikaye kısmı, nasıl desem, çöpten hallice. Eğer Jason Statham hayranıysanız, eh işte bir Statham dövüş filmi daha diyerek izlenebilir. Ama geri kalan her şey tam bir hayal kırıklığı. Filmde ciddi bir ton yakalamak gibi bir çaba yok. FBI ajanları karikatürize bir şekilde resmedilmiş. Sanki bir Keystone Cops skeci izleniyor. Bu kadar amatör bir senaryo ve bu kadar kötü bir işleyişle film daha iyi olabilirmiş dedirten cinsten. Ama hem yönetmen hem senaryo eksikliği filmi düzeltmek için bir çaba olmadığını düşündürüyor. Jason Statham aksiyon sahnelerinde yine işini yapıyor. Dövüşüyor, zıplıyor, vuruyor, kaçıyor. Ama işler burada bile bir türlü zirveye ulaşamıyor.
Hani normalde bir Statham filminden beklersiniz ya, dövüş sahnesi izlerken vay canına diyeceğiniz bir an gelsin. İşte burada o yok. Her şey işte idare eder seviyesinde kalıyor. Filmde bir de Jeremy Irons var. Kendisi kötü adam rolünde ve işini gayet iyi yapıyor. Yani öyle ki filmi izlerken bir noktada Jeremy Irons'ın burada ne işi var diye sorgulatıyor. Böylesine usta bir aktör, böylesine ucuz görünümlü bir aksiyon filminde niye var? Belki de filmin en kurtarıcı yanı o. Irons'ın sofistike ve kurnaz bir kötü adamı canlandırışı filme biraz kalite katıyor. Ama ne yazık ki bu yeterli olmuyor. FBI ajanlarının bolca ekran süresi var ama ne performansları inandırıcı ne de varlıkları anlamlı. Statham'ın lider olduğu bir aksiyon filminde Statham'ı değil de bu karikatür FBI ajanlarını izlemek tam bir eziyet. Daha kötüsü, bu ajanlar Statham'ı vurmayı asla başaramıyor. Yani adam tam önlerinde nokta atışı bir hedef ama bir türlü vuramıyorlar. Böyle sahneler ister istemez bir parodi filmi izliyormuş hissi yaratıyor. Destekleyici oyunculuklar mı? Onlar da tam bir hayal kırıklığı. Özellikle Parker karakteri ve oyunculuğu tam anlamıyla cringe dolu. Böyle bir oyunculuğu bırakın izlemeyi, salondaki rahatsızlığı hissettirecek seviyede. Sonuç olarak Jason Statham hayranı olanlar bile bu filmden keyif almakta zorlanabilir. The Beekeeper ne aksiyon dolu bir adrenalin pompası sunabiliyor ne de hikayesiyle sizi içine çekebiliyor. Jeremy Irons ve birkaç aksiyon sahnesi dışında elde pek bir şey yok. Statham filmlerinden beklenti, patlayan araba, muhteşem dövüş sahneleri ve cool duruş ise bu filmde biraz hayal kırıklığı yaşanabilir. Kısacası tedbirli olun. Bal tutan parmağını bile yalamıyor burada. Peki, bu yapım hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.